Sonra Allah dedi ki onlara, geceyi gündüzün, gündüzü geceyin içerisine sokan benim. Ayı ve güneşi bir yörüngede hareket ettiren benim. İnsanların bütün yaptıklarından haberdar olan benim. Ve bundan ötürü hak olan ilah da benim. İbadet edilmesi gereken benim. Kanunlarına boyun eğilmesi gereken benim. İndirdiği kitaba tabi olunması gereken benim. Gönderdiği peygamberlere iman edilmesi gereken benim. Çünkü ben el-hak olan Allah'ım ve benden sadır olan her şeyde el-haktır ve haktır kendisine tabi olunmaya hak sahibi olan. Hani sizin ilahlarınız? Hani taptıklarınız? Hani Allah'ın dışında çağırdıklarınız? Hani kendilerinden fayda ve zarar bekledikleriniz? Hani hastalandığınızda şifa umduklarınız? Hani şefaatlerini bekledikleriniz? Hani onlar neredeler? Benim bu yaptıklarımdan bir tanesini yapsınlar. Ya eyyuhen nas duribe meselun festemi'u leh. Allah size bir misal verdi. Allah'ın verdiği misale kulak verin. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yahluqû zubâben velev ictema'û leh. Sizin Allah'ın dışında taptıklarınız hepsi bir araya toplansa bir tane sineği yaratamazlar, sineği. Bir tane sineği yaratamazlar, sineği. Ve in yeslubhumu'z-zubâbu şey'en la yestenqizûhu minh. Şayet sinek onlardan bir şey çalacak olsa sineğin onlardan çaldığını kurtaramazlar dahi. Da'ufe talibu vel matlub. Çağıran da çağrılan da bu çağrı karşısında zayıf düşmüştür dedi Allah azze ve celle. Hadi bakalım, dağları yaratmasınlar, gökleri yaratmasınlar, yerleri yaratmasınlar. Bir tane sinek yaratsınlar, sinek. Yaratabiliyorlar mı? Yaratamıyorlar. Geçtik ondan. Allah'ın yarattığı sinek onların üzerine konduğunda sineği def etsinler. Def edebiliyorlar mı? Def edebilmiyorlar. Öyleyse bunlar batıl varlıklardır. Onlarda güç olduğunu iddia ediyorsunuz fakat onlar güçsüz varlıklardır. Onların şefaatçi olduğuna inanıyorsunuz fakat onların kendilerine dahi faydaları yoktur. Onların sizden zararı def ettiğine inanıyorsunuz fakat onlar bir sineği dahi kendilerinden def edemiyorlar. Ey insanlar, düşünmez misiniz? Ey insanlar, akletmez misiniz? Ey insanlar, teslim olmaz mısınız? Ey insanlar, Allah'a boyun bükmez misiniz? ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ هُوَ الْحَقِّ. Hak olan Allah'tır. وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ الْبَاطِلِ. Ve Allah'ın dışında dua ettikleri batıldır. İşte böyledir kardeşlerim. Allah el-hak olduğu için Allah'tan gelen her şey haktır. Allah'tan gelen her şey haktır.
Allah'ın dışında insanların ittiba ettiği, Allah'ın dışında insanların dua ettiği, Allah'ın dışında insanların fayda ve zarar umdukları, bunlar Allah'tan bir meşruiyet almadıklarından ötürü bunlar batıldırlar kardeşlerim. Allah Azze ve Celle böyle söylüyor. Ve ennallâhe huvel aliyyul kebîr. Ve en yüce olan Allah'tır ve en büyük olan Allah'tır. Ey müşrikler! Size sorulduğu zaman en büyük kimdir? Allah'tır diyorsunuz. Öyleyse niye onun dışındaki varlıklardan korkuyorsunuz? Ey müşrikler! Size en yüce olan kimdir? En yüce olan Allah'tır diyorsunuz. En yüce olan Allah'sa niye Allah'ın dışındaki varlıkların hayat programlarına yöneliyor, onların hayat programlarını alıyorsunuz? Gidin sorun, sokaklara çıkın, alın elinize bir mikrofon ya da akrabalarınızı oturtun karşınıza, sorun onlara. Allah mı büyüktür, partiler mi büyüktür? Size Allah büyüktür diyecekler. Sorun onlara, Allah mı yücedir, sizin bakanlarınız, başkanlarınız mı yücedir? Size Allah daha yücedir diyecekler. Niçin o zaman Allah'ı dinlemiyorsunuz da Allah'tan küçük olduğunu itiraf ettiğiniz bu varlıkları dinliyorsunuz? Akıl yok mu sizde? Niçin Allah'tan korkmuyorsunuz da Allah'tan küçük olduğunu kabul ettiğiniz bu varlıkların size bir zarar dokundurmasından korkuyorsunuz? Hani Allah en büyüktü? Hani Allah en yüceydi? Hani hiç kimse Allah'a zarar veremezdi? Hani her şey ve herkes Allah'ın mülküydü? Hani bunları ikrar ediyordunuz? Bunları ağzınızla ikrar ediyorsanız eğer, Allah el-hak olandır, Allah'ın dışında kalanlar batıl olandır.